Bu gördüğünüz gerecin adı Arapçada Çekiç diye bildiğimiz bu edevata karizma katan biçimsel çizgi şu kafanın öne hafif şekilde eğilmesi.
مطرقة.
Tıpkı burada olduğu gibi Arapçada başın öne hafifçe eğilmesini ifade eden fiil de çekiçle aynı kökten türüyor. Ve sıkı durun arkadaşlar, bu fiil
أطرق. أطرق.
başı öne eğmek fiili ile
مطرقة.
başı öne hafif düşük çekiç arasında alaka kurmak için kahin olmaya gerek yok sanırım. Modern Arap romanlarında bağlama göre suçluluk, mahcubiyet, utanma gibi farklı duyguları yansıtmak üzere belki de baş ile ilgili en çok kullanılan tabir
أطرق رأسه.
dur. Başını eğdi, başını öne eğdi, başını indirdi, başını düşürdü gibi cümlelerle Türkçe'ye çevirdiğimiz deyimdeki attraka ile başı öne hafif eğik çekiç arasındaki kuvvetli münasebeti kodlamak için izleyin efendim.
مطرقة.
Derse çalışılmadığından karne rezaletse kimi ebeveynin hışmına uğramak mukadder olup direnmek anlamsızdır. O baş muhakkak öne düşecektir.
أطرق.
Başı hafif öne eğme, tıpkı bir gibi.
مطرقة.
İş yerinde de patronunuz volkan gibi patlayıp aslan gibi kükrüyorsa yine yapılması gereken şey belli. Başı öne düşürüp sus pus dinlemek. Yine bu harekette başı öne hafif eğik mittraka ile görsel çağrışım da bu noktada harika.
أطرق.
Okul düzenine veya yasalara boyun eğmeyenlerin de tüzük ve yasa karşısında boyunları öne eğik olur. Her iki sahneyi ayrı ayrı Arapçada
أطرقت رأسها.
şeklinde ifade edebilirsiniz. Yine attraka suçluluk veya pişmanlık duygusuyla başı öne eğme. Aynen şu gibi.
مطرقة.
Hanımdan fırça yiyen beylerinse kafası enseden balyoz yemişçesine çekicin kafası gibi öne eğik olur. Şu çekicin kafasıyla adamın kafasındaki eğimde bir emrahlık yok mu sizce de? Şu halde soldaki başı öne hafif düşük zımbırtı, sağdaki kılıbığın boynu büküklüğünü anlatan fiilimizse, bu arada küçük Emrah'ın boynu bükükleri de tezimizi destekliyor gibi.
مطرقة. أطرق.
Hakikaten onun bu resminin yandan bir profilini alacak olsak filme neden boynu bükükler dendiğini daha iyi anlayabiliriz. Velhasıl dostlar,
مطرقة. أطرق. مطرقة. أطرق.
şeklinde ikilemeyi birkaç kez tekrarladınız mı sözcük sizindir. Şimdi de vereceğim resim dizilerinde eylemini gerçekleştiren figürleri bulalım.
أطرق.
Kafası bir çekiç gibi Arapçasıyla mitraka gibi hafif öne eğik olan figür beşinci sıradaki. O zaman burada.
أطرق.
İkinci sırada çekiç kafa ilk hanede. Dişil olduğu için fiili de.
أطرقت.
Son takımda ise başı öne çekicin kafası gibi hafif eğik olanı üçüncü sıradaki şu figür. Yine bu eylemin karşılığı da Arapçada attraka, başı öne hafif eğme fiili ile başının bir tarafı öne eğik gereç arasındaki çağrışımı ilham verici bulanlar yorumlarda paylaşsın lütfen.
أطرق. مطرقة.
Tekrar görüşelim. Hoşça kalın.